Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün bir oyuncak silah aldım. Sizlere bunu tanıtacağım. Arkadaşlar bugün evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi internetten bir su tabancası aldım. Şöyle göstereyim. Evet. İnternetten böyle bir su tabancası aldım. Bugün sizlerle bunu tanıtacağım. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar bir önceki videomda bir önceki videoda size e, Nerf Nerf silah tanıtmıştım. O videomu da izlemeyi unutmayın lütfen. Bugün de internetten bir su tabancası aldım böyle. Bunu tanıtacağım size. Bunu deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar ben bunu Trendyol'dan aldım. Trendyol'dan. Fiyatı kargo bedava yüz elli beş T L'ye geldi. Evet, Trendyol'dan aldım. Kargo bedava yüz elli beş T L'ye aldım. Şimdi yavaş yavaş bunu bir açalım. Paketi şöyle size tekrar göstereyim. Böyle. Evet. Şimdi şuradan açmaya başlayalım. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Su tabancamızı çıkarttım poşetinden. Evet. Paketi burada. Paketinden kurtardım. Evet, su tabancamız böyle göstereyim. Vallahi boyutu biraz küçük ama güzel. Şimdi arkadaşlar bunun içine su doldurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, silahımıza suyu kattım şöyle deposuna, görmüş olduğunuz gibi. Depoya suyu doldurdum. Evet, ağzına kadar doldurdum. Şimdi bir atış yapalım. Şuraya bir sıkalım. Ana. Oy. Arkadaşlar bakın. Şimdi şuraya bir sıkayım. Bakın arkadaşlar, mutfaktan ta şey koridora gidiyor. Bir de şunu böyle balkonda deneyeceğim. Balkon kapısından bakın ta şuraya kadar gidiyor. Vallahi güzel. Bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi böyle bir su tabancası işte. Şurayı tekrar sıkacağım. Bakın. Bir de hızlı gidiyor. Bak şöyle de. Vallahi böyle. Lavaboya sıkayım şöyle. Evet arkadaşlar. Böyle bir su tabancası. Gerçekten bence güzel. Buna puanım on üzerinden sekiz. Evet.
Evet. Neyse arkadaşlar, e, bugünlük bu kadardı. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi size bir su tabancası tanıttım bugün. Başka bir şey tanıtmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi su tabancası. Vay güzel. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. O zaman video buradan sonlandırıyorum. Hoşça kalın.